Merhaba arkadaşlar, ben Gül. Alışveriş yaptıktan sonra kavanozların üzerinde veya altında fiyat etiketi veya kendi etiketi bulunuyor ve bunları çıkarmak da zor oluyor. Peki bunları nasıl çıkarabiliriz? Kavanozun üzerindeki etiketleri çıkarmak için sıcak hava uygulamamız gerekiyor. Bunun için de saç kurutucu kullanabiliriz. Saç kurutucumuzu açalım şöyle. Isısını yüksek dereceye aldım ve çalıştırdım saç kurutucuyu. Kavanozun üzerine tutuyorum. Etiketin üzerine tutarak etiketin yapışkanının ısınmasını sağlıyorum. Kavanozu çok fazla ısıtmaya ve elimizi yakmaya gerek yok. Hafifçe ısındıktan sonra etiket hemen çıkıyor zaten. Hiç kesmeden gösterdim ve ne kadar tuttuğumu da görmüş oldunuz. Saç kurutucuyu kapattım. Uç kısmından şöyle tırnağımızla çekerek etiketi kolayca çıkarabiliyoruz. Bazı etiketler şeffaf olabiliyor. Şeffaf etiketleri de aynı yöntemle çıkartıyoruz. Saç kurutucunun dışında ocakta kısık ateşte kavanozun etiket kısmını ateşin üzerine hafifçe tutarak ısıtıyoruz ve aynı şekilde tutarak çıkartıyoruz. Önemli olan etiketin biraz ısınmış olması. Isındıktan sonra çıkması zaten çok kolay oluyor. Videomu faydalı bulduysanız eğer beğen tuşuna basabilirsiniz. Kanalımın büyümesi için abone olabilirsiniz. Kendi fikirlerinizi ve yorumlarınızı da yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Böylece birçok kişi okumuş ve faydalanmış olur.